Tamam, sakladım ben onu.
Ben öyleyim.
Evet, yapacaksın. Bir daha olur. Ya o süreç benim için çok zordu. Onu hele çok ağlamışım o giderken. Yani onu ya ben istemedim. Dedim ona ben diyalize gireyim, o kabul etmedi hiçbir zaman. Dedi ki hayır dedi. Ben dedi vereceğim dedi sana dedi. Öyle verdi, Allah razı olsun. Ben eşimi severim yani. Benim eşim çok iyidir. Yani ne diyeyim, beni arar gündüz mesela, nasılsın, iyi misin, hasta mı oldun, ne oldun. Her zaman arar beni. İyidir yani, ben tarlayı falan çok severim. Tarlaya, bağa, bahçeye onun ailesiyle giderim, kendi aileme giderim. Yani iyidir sürecim. Hastalığım vardır ama öyle problemlerim, psikolojik bir şeyim yoktur yani. Allah müsaade ederse gidersin. Allah müsaade etmeden nereye, değil mi?
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Biz çocuğumuz olmadığı için e, bir tüp bebek denemek istedik eşimle, ortak kararımız. E, bu tüp bebek denemesinde sonuçsuz, başarısız oldu. Ondan sonra eşimin böbreği bitme noktasına geldi. Oradan İstanbul'a geçtik. İstanbul'da e, çevreden araştırdık, testler yaptırdık. Böbreğim uyumlu çıktı eşime, Allah'a şükür. Orada nakil gerçekleştirdik. Çok zorlu süreçlerdi yani şimdi çevreden olsun. Allah'a şükür benim ailem bana karşı yani bir şey demedi. Yani ben kendim karar verdim. Eşime böbreğimi vere, vermeye. Eşimi seviyorum yani, eşim bu hayattaki benim her şeyim. Birbirimize destek olduk, güç verdik. Maddi manevi olarak birbirimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz yani. E Diğer zamanlarımızda bağımızda, bahçemizde yaylamız var. Yaylamıza gidiyoruz.
Evleneceklere hediye olarak görüyorum böyle yeğenlerime.